Haman'ı görebilecek miyim?
Şimdilik hayır.
Neden?
Çünkü sana kızgın, neden yüzünü Bilal'e gösterdi diyor.
Düşmanlığı bilsin istedim. Bilal zavallının teki. Bize zararı dokunamaz ki.
Haman öyle düşünmüyor.
Bilim adamları tek tek yok edildi. Hükümet projeyi askıya aldı. Bilal bu konuda bir şey yapamadı ki.
Bilgiler hala onlarda ama. Bilal çok tehlikeli olmaya başladı Çiyan. Onunla kişisel meseleni bu işe bulaştırma.
Anlaşıldı. Haman'a üzgün olduğumu ve bundan sonra çok dikkatli olacağımı ilet.
İletirim. Gençler ne durumda?
Üye sayımız fena değil. Nun hapı ciddi anlamda işe yaradı. Liseli gençlerimiz bile var.
Liseli gençler. Güzel. Haman senin karizmatik bir lider gibi davranmanı ve gençlere günlük kitaplar yapmanı istiyor. Onları eğit, bilinçlendir Çiyan. Ülke karışık günlerden geçiyor. İstihbarat eskisi gibi zayıf değil.
Biliyorum.
Dikkatli olmalıyız.
Oluruz.
Zahuç niye Ramla Zayid.
Arnishar.
Bizden haber bekle.